Ayaz ne yapıyorsun?
İyiyim.
Ne yapıyorsunuz burada?
Oyun oynuyoruz.
Hmm.
Aa, içeriden ses geliyor.
Ne sesi?
Bomba.
Aa, içeriden sesler geliyor arkadaşlar.
Evet.
Ne oluyor acaba?
Hadi bakalım.
Hadi yavaş yavaş gidelim ve içeride neler olduğuna bakalım. Aras gel. Aras. Hadi koş, koş.
Aa, aa Minecraft gelmiş.
Hii, arkadaşlar bakın, evimize Minecraft gelmiş.
Evet.
Zıp zıp zıplıyor bu, buraya nasıl geldi Ayaz?
Ne bileyim.
Aa, puf, patlattı gitti kendini.
Aa.
Hmm, bak geziyor Ayaz burada.
Evet.
Ne yapacağız?
Ne bileyim.
Ne yapacağız arkadaşlar? Minecraft nasıl gidecek evine?
Ne bileyim ben.
Ayaz.
Ne?
Evet arkadaşlar, Minecraft salonda ne yapıyor?
Bir şeyler bırakıyor.
Zıplıyor ve bizim salonumuzda bir şeyler bırakıyor. Aa, kendini patlattı, gene gitti.
Evet.
Ama bakın salona ne bırakmış? Bomba! Minecraft bombayı patlattı. İyi misiniz? İyi misin Ayaz?
Hayır. Hayır.
Yardım edeyim, gel. Kalk. Hadi bakalım. Aras gel. Aa, Ayaz. Canın gitti bak.
Evet.
Bombadan saklanmalısın.
Evet.
Aa, ne olacak bunlar? Patlıyor, saklanın.
Hayır.
Saklan saklan saklan. Bomba var salonda, saklanın. Aras saklan. Uf, patladı. Saklandınız mı?
Evet.
Aras gel. Çık oradan. Ayaz.
Ne?
Bakayım kaç canın kaldı. Ayaz'ın Minecraft canları tek tek azalıyor arkadaşlar. Ayaz, kendini korumalısın.
Evet.
Ayaz, koca bir bomba daha var şurada.
Efendim.
Onu imha et git. Aa, patladı, geri çekil. <laughs> Bir şey oldu mu sana?
Oldu biraz.
Hmm, Ayaz canların bitiyor. Bombalardan uzak durmalısın.
Evet.
Minecraft nereden gelmiş bizim evimize?
Ben telefonda çok oynuyorum diye geldim.
Telefondan mı çıkmış?
Evet, ben ben çok oynuyordum.
Nasıl göndereceğiz eve? Nasıl göndereceğiz?
Ben ne bileyim.
Aldım.
<gasps> Arkadaşlar bakın. Minecraft evimizde bir şeyler kırıp bir şeyler arıyor bak.
Evet.
Taş topluyor Ayaz.
Dört.
Dur sen.
Dört.
Bak topladı hepsini ve gitti.
Evet.
Ama şurada bir tane taş bıraktı. Al onu.
Evet. Aldım.
Evet. Şimdi diğer bıraktıklarını toplayalım arkadaşlar. Bakın. Şimdi ne var? Kılıç bırakmış şuraya.
Aa.
Al bakalım.
Aldım.
Aa, bakın. Şurada da yatak var. Hadi onu da alalım.
Evet.
Al bakalım. Evet. Bu Minecraft bizim evimize hep bir şeyler bırakmış Ayaz.
Evet.
Evet. Ayaz bak yay. Yay var. Al.
Aldım.
Evet, yayı da aldık. Şimdi ne bırakmış?
Aldım.
Set bırakmış.
Oo, altın set.
Al bakalım.
Aldım. Aldım.
Evet, Ayaz onu da aldı. Ayaz gel biraz gezelim bakalım başka evimizin neresinde ne bırakmış. Hadi bakalım.
Aa!
Hadi araştıralım arkadaşlar. Bir sürü neler bırakmış bizim eve Ayaz.
Aa, yumurta.
Aa bakın. Ne?
Aa, işte yumurta.
Evet bakın yumurta bulduk.
Evet.
Al bakalım.
Aldım.
Evet bunu da aldık. Hadi şimdi başka yerlere bakalım. Hadi bakalım Ayaz geçsin biraz. Bakalım neler bulacağız. Minecraft neler bırakmış bizim eve? Aras. <laughs>
Aa.
Aa Ayaz dur.
Aa.
Bak orada ne buldum ben? Kemik var önünde.
Aa.
Al bakalım.
Aldım.
Evet Ayaz kemiği de aldı. Hadi bakalım. Oo bakın. Perdenin önünde kurabiye var. Ayaz. Al bakalım.
Aldım.
Evet. Gözüm gözüm. <gasps> Dur. Dur. Bak şurada bir şey uçuyor. Neymiş bu? İksir. Topla.
Hı.
Evet bunu da aldık.
Diyorum.
<laughs>
Aa, bu şey balmış.
Evet Ayaz. Ok at bakalım Ayaz, atabilecek misin? Aa, <laughs> tamam. Minecraft okunu bulduk ve attık. Şimdi hadi bir şeyler daha bulalım.
Evet.
Hadi bakalım. Bakalım buralarda daha neler çıkacak. <gasps> Ayaz. Bak şimdi ne var biliyor musun? Odun.
Odun. Aa.
Odun al. Evet.
Kürek de var.
Aa, kürek aldım.
Evet. Bak şurada bir şey daha var.
Ne?
Gel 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 gel. Bakın televizyonun önünde. Kiraz uçuyor.
Kiraz aldım.
Al onu da. Evet. Tamamdır. Ee, nerede Minecraft?
Ee, ne bileyim.
Nerede? Ayaz.
Aa, ben...
Aa, Minecraft gene geldi Ayaz. Bu tarafta. Onu evine gönder.
Aa, su yerini kazma gücü. Aa!
Huu, gitti evimizden. <laughs> Minecraft'ı Ayaz gönderdi arkadaşlar.
Evet.
Evet Ayaz. Minecraft oyunu oynadık.
Evet.
O zaman ne diyoruz?
Abone ol, kanka.
Abone olup beğenmeyi unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.
Bye.
Bay bay.